Çatlak tamiri yapıyoruz. Şuradan şöyle çatlağımız var. Önce birleştiriyoruz ikisini. Altına bir tane düzleştirici ahşap buldum. Önce ısınsın havyamız. Yani tamamdır. Havyeden değil de bundan da yapsakmış. Olacak.
Şu kısım. Memiş veriyor.
Evet, artık iş kaplamaya geldi. Şu anda oğlumuzun paralıyor. Üzerinin parlaklığını alıversin yeter. Ondan sonra plastik astarımızı atacağız. Ve boyamızı atacağız. Bu kadar. Evet. Neydi? Tavanlarımızı su kontrası ya da kompozit panel de yapabilirdik ama bundan daha iyi, daha güzel kıvrılmış bir şekilde köşelerini verebileceğimi sanmıyorum. O yüzden hem elimizde böyle bir malzeme varken niye çöpe atalım diye düşündüm. Bu şekilde yapmayı tercih ettik.
Hayırlısı bakalım. Bu plaka arkası değil mi Ahmet?
Evet. En arkası.
En arkası iyi. Oğlum tertemiz söktük, iyi oldu bu. Yenisini alamayız. Ve bundan daha güzel de yapamayız. Sen şu çukurlukları kafana takıyorsun ya. Onların bir zarar olmayacak. Bak yok. Bakalım hayırlısı. Arka tablomuzun iyi. Astarımızı attık. Diğer parçalar da burada. Astarımız tamam, tertemiz olacak inşallah. O sarı, iğrenç, bozuk rengi halledeceğiz. ABS plastik bunlar. Bunlara plastik astar atıyoruz. Ondan sonra akrilik boyamızdan devam edeceğiz. Böyle. Bugün de bunları yapmış olduk. Boyadığımız tavan plastiklerini takıyoruz, yerlerine monte ediyoruz. Elektrik tesisatının ilgili yerlerinden çıkardık. Bunların arkalarına dolap gelecek. Ahmet Usta da bunların montaj dübellerini, montaj plastiklerini çakıyor. Bazıları kayık olabiliyor ama matkabının ayarlıyoruz bunları da. Önce dübelini, sonra pimini.
Çıkıyor. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Gideceğiz. Bitince gösteririz. Eski rengi şu ön taraftaki sarı iğrenç renkti. Bunu henüz boyamadık. Bunu da boyarız. Bir şeyler yapacağız buraya da. Tavan panellerinin montajını tamamladık. Şimdi ek yerlerinin birleştirilmesi ve ek parçaların takılması kaldı. Ama tertemiz oldu. Bakın ön taraftaki rengi şuydu. Eski rengi buydu. Şoför tarafının rengi buydu. Yeni renk bu. Şimdi şoför tarafında bir şey yapmaya çalışıyoruz ama Ahmet Usta ile kavga ediyoruz bundan ötürü.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Hiç gerek yok diyor. Böyle sırıtır mı lan?
Ya çünkü şoför mahallinin farklı olduğu belli olsun.
Oğlum ne şoför mü? Sırıtır mı böyle? Burası da yaşam alanına dahi. Orasında olmazsa ruloyla ya da fırçayla değiştirelim rengini. Üzerindeyken.
O olmaz o ya.
O 10 numara olur.
Rengi değişecekse sökülecek. Ama ben hiç rengini değiştirme taraftarı değilim.
Sökülmez. O sökülmesi sıkıntı. Anladın mı? Ha, onları tutan şeyler şu göstergeler
Güneşlikler.
güneşlikler, ayna.
Şuradan, şu belki şu belki tutuyordur.
Ha, onu bakarız, onları sökülebilir yani. Sökersek çok güzel olur. Tertemiz olur. Ben sana yaptırırım onu da.
Hiç niyetim yok.
<laughs> İşte burası 12 volt panosunun olduğu yer. 12 volt burada olacak. 220'ler burada. 220 çıkışlar, prizler. Efendim onlar burada. Bunun hangisi yukarıdan iniyordu onu görmüyoruz mu ya?
Uzun olanlar yukarıdan iniyor.
Ha doğru, uzun olanlar şunlar yani. Peki. Tertemiz oldu ya, apaydınlık. İğrenç bir şekilde sarıymış rengi. Onu da sökeceğiz baba. Değil mi oğlum benim aslan oğlum? Hadi bakalım. Hava doluyor mu arabada?
Oldu 4 var olmak üzere.
Şu yan üstteki sürgülü camların olduğu yerlerinde kapattık. Oralara dolap gelecek. O şekilde düşündük. Keza burada da aynı şekilde. Şu mutfak camlarını zaten daha önce bunları görmüştünüz. Bazı arkadaşlarımız bizden ölçü istiyor. Ölçülerin ne şekilde olmasını istiyor. Ranzamızın genişliği 75 santim. Demirlerin genişliği ama. Şu arkadaki çıkıntıdan itibaren, şuradaki çıkıntıdan itibaren 75 santim ranzamızın genişliği var. 50 santim aşağıdan bagaj bıraktım. Şu iki ranza arası, yani şu iki demir arası 65 santim. Tavandan da 65 santim. Öyle diye hesap ettik.
Duşakabinimiz 70, 70'e 80. Yani uzunluk 80, genişlik 70. O şekilde aldık. Mutfağımızı da 175 santim düşünüyoruz mutfağı. Burada da 130 santim hem çift kişilik yatak hem de karşılıklı tabii bunlar. Açılır kapanır kanepe ve çift kişilik yatak şeklinde yapacağız bunları. Daha sonra paylaşacağım. Açılır camlarımız bunlar 45'e 70'ti. Ondan sonra şu küçük camlarımız var bizim. Bunlar da 20'ye 40'tı değil mi Ahmet bunlar? 20'ye 40 küçükler.
Neyler? Aynen 20 40 bunlar.
20'ye 40. Bunlar 45'e 70 sürgülü camlarımız mutfak için. Hem hava alsın hem aydınlık olsun istedik. O şekilde düşündük. İki tane yavrumuz olduğu için iki tane delikanlı. Bunlara alt üstü ranza. Ebeveynler için de karşılıklı hem kanepe ortaya masa, masa aşağı inecek. İkisi birleşip yatak olacak burası. Bu şekilde düşündük. Bölmek istemedik. Ferah olsun istedik ortam. Ve rengini de, bütün mobilyaların rengini de her şeyi beyaz yapmayı düşünüyoruz. Beyazı seviyoruz. Bakalım kısmet neler olacak. Bu kadar.